İbrahim. Nasılsın Sına? İyiyim. Hoş geldin. Hayırdır? Bir şey mi oldu? Bilmem. Sen söyle. Ben ne diyebilirim ki? Tabii. Böyle bir şey nasıl söylenir ki? Oturalım mı? Otursana. Bu benim için hiç kolay değil, Suna. Biliyorum. Bunun için kendini suçlama lütfen. Maalesef bazı şeyler insanların elinde değil. İstemesen de aklın Elini mi tutuyor? Epeydir bu duygulara uzağım. O yüzden kafam karışık. İsterim allak bullak. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Yani sen ne kadar farkındasın bilmiyorum ama... ...benim hayatımda senin yerin büyük. Konuşmadığım, sana açılamadığım her gün beni biraz daha zorluyor. Bu konuşmanın vakti geldi bence. Ben. Ben seni seviyorum. İbrahim ben. Ne olur gözlerini verdi cevabı ver bana. Ne diyormuş ki gözlerini? Adamlar tıpkı benim gözlerim gibi. Benim baktığım gibi bakıyorlar sana. Yanılıyor muyum? Ama ben... Ne oldu? Çok mu ileri gittim? İbrahim... Ben yapamam. Neyi? Ben... Yani olmaz. Senle olmaz. Yani ben sanmıştım ki sen de benim gibi. Yani sevmiyorsan. Yani öyle değil de İbrahim ben yapamam. Benim çocuklarım var. Yusuf daha çok genç. Nasıl bakarım onun yüzüne? Yani yakışmaz. Gülüyorsun Mutluyum Yani seni sevmiyorum demedim Seni istemiyorum demedim Bu da bir şeydir Mühim bir şey Mutlu olmam için bana yeter Seni istediğin kadar beklemem için bana yeter Ama ben Tamam dedim ya Bu kadarı bana yeter Ama şimdilik Görüşürüz Que eu Kız derinlere dalmış. Oksijen tipi verelim mi? Bu. Hey. Aa! Neriman. <laughs> Aa! Neriman, ne adımı hatırladın. Döndün mü geri? Nereden döndün ben? Rüya aleminden. Bak şimdi ya. <laughs> ee, anlat hadi. Ne konuştunuz? bir şey konuşmadık canım. Nasıl bir şey konuşmadınız? Anlat hadi. Selamünaleyküm aleyküm Kolay gelsin. Oo Yusuf hoş geldin. Hoş bulduk ya. Kazım abi yok mu? Buralardaydı. Gelir şimdi. Allah. Hah geldi. Ha. Hoş geldin Yusuf. Uğramazdın sen hiç kahveye? Hoş bulduk abi. Otursana ya. Ha, gel otur bakalım Şur, gel. Oğlum bize çay getir. Abi ben seninle bir şey konuşmak istiyorum da. Yanlış anlama söylediklerimi de. Sen bir kira abi ziyarete gitmişsin abi. Ne konuştunuz? Vallahi şaşkınım. Ne diyeyim? Bu kadar mı şey söylüyorsun? ya, yani, Bu mu yani? E, bu değil tam olarak. Yansun kusura bakma ama sen bu İbrahim komisere tam olarak bir hayır dememişsin. Aa dedim. Gerçekten dedim. Ya, demişsin de yani böyle gerçek bir hayır. Şöyle gözlerin içine bakarak İbrahim senle ben olamayız. Hayır, hayır, hayır dedin mi?